Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Melon Sandbox'ta çılgınlardan Dragon Fruit uzaya gitti. 14 çılgınlar videosu boyunca gelmeyecek. Yani Dragon Fruit aramızdan ayrıldı. Yani uzayda birkaç arkadaş edindi şu an. Dragon Fruit gelmesini istiyorsanız yorumlara Dragon Fruit gelsin ne olur yazın. Like atın, abone olun. Ben Dragon Fruit'i sizin için uzaydan kendi parmaklarımla alırım getiririm arkadaşlar. Yani ben de biraz üzgünüm çünkü Dragon Fruit gitti yani aramızdan. İnanamıyorum arkadaşlar. Dragon Fruit gitti. En son ayağına bir yerine bomba patladıktan sonra Dragon Fruit çılgınlardan gitmeye karar verdi. Ve gitti arkadaşlar bugün. Bugün çılgınlar yeni kişilerle bir düşman edinecek. Bir düşmanlarla savaşacaklar. Corn'la Pumpkin ne yapıyor orada? Oğlum geçen Galatasaray spor maçı neydi be? Fenerbahçe ile Gaziantep de iyiydi. Aynen aynen aynen. Bir dakika arkadaşlar. Melon niye kayboldu? Bir fikirleriniz veya teorileriniz var mı? Benim yok. Yani kötü bir adam onu kaçırmış olabilir çünkü Dragon Fruit. Çünkü Melon enayi olduğu için. Coolkid. Arkadaki ses ne be? Coolkid mulkid diyor biri. Ne oluyor? Hava kırmızı oldu. Gerçekten Coolkid mi geldi? Evet beyler, arkanızda şu an Coolkid var. Coolkid. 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 Melon neredesin Melon? Yarım saat sonra Coolkid tam saldırırken. Coolkid. Şimdi onları çok havalı bir şekilde indireceğim dostum. Tıp tıp tış. Dikkat edin. O Melon'un sesi değil miydi? Evet. Adios amigos bebeğim. Dı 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 dı. Adios amigos. Coolkid. Bir dakika, dikkat edin, bomba attı. Dı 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 dı.
Tıt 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 tıt. Aa! Bomba bana hasar verdi. Kalk et. Ama ben dostlarım için her şeyi yaparım. Hava düzeldi. Aa, durum bu çok kötü. Melon. Kalk git. Kalk git. Durumum çok kötü. Kalk git. Kalk git. Kalk git. Hayır, sakın Melon'u bunu yapma. Bu dünyada regen bulunmaz. Kalk. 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 Git. Aa! Ayağına sıktı Melon'un. Oh, oh, oh. Kalk git. Kalk gitti mi senin var ya ben ya dayanamıyorum, yardım edin. Bizi de vurdu. Regen bende bir tane varmış, basayım da kendime. Arkadaşlarım öldü. Allah. Regen 3 kere kullanılıyor. Bir iğnesi. Bir şırıngası 3 kere kullanılıyor. Aa. Ayağını sıkarken bizimkileri de sıkmış ya. Ay. Maçı konuşalım biz. Ay ne maçı konuşuyoruz? Melon'un başı dertte şu an. Ve bir regen bitti, bir tane vardı benim yanımda. İki tane yok muydu ya? Kullandık ya onu boşu boşuna. Acaba 3 tane bir regen bassak birbirlerimizi yaralayacak. Ne olur diye. Yaramız geçti, boşuna gitti o da. Evet. Kalk git. Ah, Melon! Melon!
Dışarıdan uzaydan gelen bir gel. Kalktım. Melon. Kalk kalk. Adios amigos bebeğim. Olmadı. Oo! Çok kötü sıktım. Bize gelmedi, sıkıntı yok. Sizi taramadım değil mi? Apple az bir şey taradın ha. Sıkıntı yok, yaşıyorum. Ay tamam, regeni geldi. Çocuğun biri attı. Baba benim regenim de uçtu. Onu sniper rifle'ını alacağım. Hayır, iyileşiyor, bir dakika. Her an silah tutalım. Coolkid. Cool. Coolkid. Cool. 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 Coolkid gitti. Kardeşlerim. Melon iyi misin? İyiyim iyiyim. Kardeşlerim. Çok özledim sizi. Oy gelin şişeceyim. Oy. Biz çılgınlarız. Dragon Fruit gitse de bizim ekibimiz hayatta kalır. Allah. Dragon Fruit. Merhaba, geldim. Woohoo, woo, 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 woo. Uzaydaki görevim bitti. Geldim artık. Ama sizi istemiyorum. Arada uğrarım. Bu ne demeye çalıştı? Ben de bilmiyorum. Uy, cici kardeşler. Çılgınlar asla bitmez. Evet. Ding ding di di ra. Abaleba, labaleba ri ra. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yani çılgınlar bugün çok değişik şeyler yaşadı. Ama bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.